Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pavlov'un köpek deneyini anlatacağım. Pavlov'un bu deneyini çoğumuzun bildiğini düşünmekteyim. Çünkü bu deney psikolojik deneyler arasında önemi büyük olan bir deney. Deneyin yapılma amacına gelecek olursak, Pavlov köpeklerde salya salgılama olayı ile ilgili fizyolojik araştırmalar yapıyordu. Köpekler Pavlov'un ayak seslerini duyunca salya salgılıyorlardı. Bunu yapmalarının sebebi ise yemek yiyeceklerini düşünmelerinden kaynaklanıyordu. Bu durumu gören Pavlov sonuç olarak anlatacağımız bu deneyi yapmaya karar verdi. Deney için dört köpek kullanıldı. Bu köpekler ilk olarak hiçbir sesi duymayacak bir düzen kullanılarak et verildi. Ardından salgıladıkları salya miktarını ölçtüler. Daha sonra köpeklere her et verilişinde zil çalındı. Bu süreç tekrarlanarak köpeklerin bu duruma alışması sağlandı. Her et verildiğinde zil çalıyordu bu aşamada. Deneyin diğer aşamasında ise artık köpeklere et verilmedi. Ama zil çalmaya devam ettiler. Deneyin bu aşamasında ilginç bir şey oldu. Köpeklere et verilmemesine rağmen salya salgıladıkları görüldü. Deney sonucunda ise bir uyaran karşısında köpeğe salya salgılamasını öğretmişlerdi. Evet arkadaşlar, benim konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.